Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle beraber tekrardan çok özel bir altcoin'den bahsedeceğim. Neden bu altcoin'den bahsedeceğim? Hemen çok kısa ondan bahsedeyim. Bu altcoin'in özellikle ben Eylül ayı içerisinde güzel fiyatlanmalar yaşayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Eylül ayı içerisinde kendinden oldukça fazla kez söz ettirebilecek haberleri var. Kendinden çok konuşulabileceğini düşündüğüm bir altcoin bu. O yüzden bu altcoin'e yatırım yapılmasını mantıklı bulduğum için bu videoyu çekiyorum şu an için. Şimdi videoya geçmeden şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın, benim mentalitemden dolayı ben para kaybetmeyi çok seven bir insan değilim. Özellikle kripto paralar gibi riskli yatırım araçları, yani riskli olarak geçen bu kadar volatil bir piyasa tabii ki de çok riskli. Evet, kabul ediyoruz. Ama bu kadar riskli yatırım araçları arasında özellikle bir de game projeler, işte shitcoin'ler bilmem ne, bu tarz yatırımlara girersek para kaybetme olasılığımız tabii ki de artıyor. Ama risk faktörü arttığı için tabii ki de getiri de buna oranla artmış oluyor. Yani ne kadar fazla risk o kadar büyük getiri aslında. Şimdi riski azaltırsak da getiri azalıyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bakın dün Chilliz videosunda ben Chiliz'le ilgili hedeflerimden bahsettim. Şimdi Chiliz'den açıkçası burada gelip de 500x beklemek, 1000x beklemek çok büyük hayal. Yani Chiliz yıl sonuna kadar gelebileceği benim gözümde en büyük hedef. Bakın bu yıl için konuşuyorum bu arada. Yani 2,5 dolar, 3 dolar o fiyatlar. Yani o da gerçekten her şey çok güzel giderse, yani Bitcoin hareketine başlar, bütün altcoin'ler uçar, Chiliz de bundan nasiplenir gibi olaylardan bahsediyorum. Yani piyasa güzel gittiği takdirde, yoksa Bitcoin batacak, Chiliz yükselecek, öyle bir şey yok tabii ki. Yani açık açık her fikrimi söylüyorum. O yüzden burada benim bahsettiğim projeler aslında mantık şu. Doğru zamanda doğru yerden bir projeye giriş yaparsanız arkadaşlar sizin game proje almanıza gerek kalmıyor. Bakın iOS'tu ben verdim. Bakın iOS'tu verdim. Twitter'dan verdim, Telegram'dan verdim, YouTube'dan verdim. iOS'un yapmış olduğu harekete bak. Yani buradan uçtu gitti. Ben iOS'u nereden verdim? Yani şuralardan vermiştim. Buradan yapmış olduğu hareket çok kısa bir süre içerisinde %50. Yani gerçekten uzun vadeli hedefi çok yüksek. Hala daha çok yüksek. Ama yani bakın ilk direncini aşmış bulunmakta. Yani gerçekten güzel fiyatlardan girerseniz projelere sıkıntı yok. Onun haricinde bakın arpayı verdim daha şu videomda, yani Eylül ayında çok kazandıracak videomda. Bakın arpayı verdim. Buralardan şuradaki destekte verdim. Bakın dirence geldi. Yani şu direnç bu arada videoyu açıp bakarsanız tam aynı, yani 98 şurası. Videoyu açıp bakın, inceleyin. Hiçbir şekilde değişmez değerlerim çünkü. <clears throat> Yani bakın iğneyi atmış dönmüş. Yani ondan bahsediyoruz gerçekten. İğneyi atıp döndü direncine. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde bakın Reef hareketine başlamıştı. Reef'i de yeni verdim. Eylül ayı videomda tekrardan Reef de hareketine başladı. Şu an her şey güzel. Yani önemli olan doğru projelere bakın, doğru söylüyorum. Bakın doğru. Kelimeyi <laughs> çok doğru kelimesi geçirdim. Komiğime gitti. Her neyse bakın doğru projeye doğru zamanda girerseniz kar etmemeniz yani imkanlar dahilinde değil. Bunu söyleyebilirim. Şimdi Chiliz'e girdik dün. Bakın Chiliz'e girdik. Yine doğru yerlerden girdik. Tekrardan trendini kırdı. Sarı trendinden bahsetmiştik. Trendini kırdı. Şimdi yani açıkçası çok da sabırsız olmanın anlamı yok. Yani bir yatırımı yaptık. Ertesi gün o çok güzel hemen işte patlasın ben paramı alıp çıkayım. Böyle bir şey yok. Yani şöyle de bir durum var. Bakın benim bir videom var burada. Nerede o? Bakın bedava fiyatında 5 altcoin. Ben bu videoda Luna'yı veriyorum. Bakın Luna'yı veriyorum. Yani ve o videoyu da açıp bakın isterseniz. Yani tabii keyfinize kalmış. Buralarda analiz yapıyorduk. Yani 5 dolardayken analiz yapıyorduk. Şu anda Luna'nın fiyatı 32 dolar. Tabii ki ben bu Luna'larımı burada, yani burada elimde Luna yok şu anda. Yani buralarda çıkarmış bulundum. Bu kadar büyük karla elimden çıkardım açıkçası. O riski almak istemedim yani. Güzel de kar bıraktı. Ama dediğim gibi bunu bakın o video 3 ay önce yayınlanmış. Yani 3 ay önceki video bu. Hatta neredeyse 4 ay önceki video. O yüzden yani sabırsız olmanın kesinlikle anlamı yok. Bakın kesinlikle sabırsız olmanın anlamı yok. Bunu söyleyebilirim. Bitcoin analizini yaptık. Destek dirençlerimden bahsettim. Şu anda gerçekten de bakın şurada 4 saatlikte bir W formasyonu diyorlar. İkili dip formasyonu istediğinizi diyebilirsiniz. Çok sağlıklı bir ikili dip mi? Değil. Çünkü ikili dip formasyonlarında aslında biz şöyle isteriz. Bakın yukarıdan gelmesini isteriz dip oluşumunun. Fakat burada aşağıdan bir oluşum var. Ama bu da ikili dip formasyonu olarak geçiyor. Sıkıntı yok. Şurada şöyle bir retest yaptı en son. Buradan ben kırmasını bekliyordum. Kıramadı. Tekrardan tepki yedi. Yani bunu izliyoruz şu anda. Bitcoin ne zaman fırlar? O zaman gelin görün Chiliz'i. Yani Bitcoin bu hareketleri yaparken Chiliz düşen trendini kırdı. Yani şurada bakın ne zamandan gelen bir düşen trend bu. Bakalım hemen yani Mart ayı, Nisan ayı. Yani Nisan ayından gelen bir düşen trend var. Daha biz video çektikten ertesi günü kırılıyor yani. Bu bir tesadüf mü? Bilemiyorum artık. Her neyse bu başlangıç faslını çok uzattım. Biliyorum, farkındayım. Şimdi bu videoda anlatacağım altcoin'e geçebilirim diye düşünüyorum. Bu videoda hangi altcoin'den bahsedeceğim? Hatta ve hatta biraz daha uzatacağım. Kusura bakmayın. Çünkü çok mutluyum. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. 10.000 aboneye ulaştık. Yeni gelen her insana çok teşekkür ediyorum. Beni dinleyen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Bana destek olmak isteyen herkes Yapması gereken tek şey arkadaşlar, bakın çok basit aslında. Videoyu beğenip fikirlerini de yorumlar kısmında belirtirse beni çok mutlu edersiniz. Yani başka hiçbir şey istemiyorum. Yani şurada katıl butonuymuş, oymuş, buymuş. Şimdiye kadar bir kere bile katıl butonunun reklamını da yapmadım. Dediğim gibi tek istediğim videoyu beğenmeniz ve destek amaçlı bir yorum, fikirleriniz hiç fark etmez. Dediğim gibi bunları da yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçebiliriz artık. Şimdi bahsedeceğim o coin. Keşke bir şurada efekt gelse de böyle dan dan diye girebilsek coin'e ama öyle bir şey yok maalesef. Cardano'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın Cardano'nun şu anki fiyatı 2.9. Ben daha önce Cardano'yu vermiştim aslında ki zaten şuradaki 5 altcoin videomdan birisi Cardano olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Çok da emin olmamakla birlikte ama evet adaydı. Şimdi adaya özellikle değineceğim. Adayla ilgili fiyat tahminlerime ve niye bu kadar üstüne düştüğümden bahsedeceğim adanın. <clears throat> Şimdi adayla ilgili önemli birkaç husus var aslında. Olaylar şu. Adanın büyük bir çanak formasyonu gözüküyor şu anda. Bakın şurada yapmış olduğu bir çanak var. Bunu herkes görebiliyor. Zaten çanağa bizim halkımız bayılıyor. Çanak formasyonuna. Yani buradaki çanak gerçekten de var. Çalışan bir çanak. Yani bu çanağın hedefinin bile gelmesi demek bizim 4 dolarları kolaylıkla görebileceğimiz anlamına getiriyor bizlere. Şu an için yatırıma uygun mu gibi sorular alıyorum ada için. Benim gözümde uygun arkadaşlar. Niye? Bakın adanın Eylül ayı içerisinde 12 Eylül'de Alonzo Hard Fork'u var. Bu haberin çok benzerini, aynısını hatta Ağustos ayı içerisinde Ethereum'da görmüştük. Bakın Ethereum'da hatta ve hatta tekrar göstereyim. Şu Ağustos ayı videomda bakın yine isteyenler açıp bakabilir tabii ki. Burada Ethereum'u vermiştim. Demiştim ki 4 Ağustos'ta işte Ethereum'un London Hard Fork'u var demiştim. Fiyat daha 2500 dolarlardaydı. Bakın 2500. Ağustos ayı Ethereum'un ayı olacak demiştik. Oldu mu? Oldu. Şimdi Eylül ayı da benim gözümde gerçekten Eylül ayının yıldızı olarak nitelendiriyorum. Kesinlikle Cardano'nun ayı olması gerekiyor. Çünkü gerçekten güzel bir haber, gerçekten çok büyük fiyatlanmalar yaratabilecek bir haber Alonzo Hard Fork Cardano için. Aynı zamanda bakın Cardano'nun CEO'su da çok fazla kendini göstermeyi seven bir abimiz bizim. Bakın Chiliz'in CEO'su da burada duruyor, Alexander. Cardano'nun CEO'su da hatırladığım kadarıyla Charles Hoskinson mıydı? Hemen çıkar zaten. Evet bu abimiz. <clears throat> Şimdi bu abimiz Cardano'nun CEO'su. Bu arkadaşı da takip edebilirsiniz tabii ki. Bizden selamlarınızı söylerseniz güzel olur. Tabii ki şaka yapıyorum. Şimdi Cardano'nun CEO'su adayla ilgili değişik yorumlar yapıyor. Güzel fiyat tahminleri belirtiyor. Şimdi burada benim göstereceğim bir tweet yok. Sadece bu arkadaşı takip etmeniz için söylüyorum. Çünkü gerçekten kendisi de güzel paylaşımlar yapıyor. Cardano'dan söylediği kadarıyla gerçekten o da Eylül ayında kendi CEO'su tabii ki elbette yükseliş bekleyecek ama Özellikle ana konumuz bizim zaten şuradaki Alonzo Hard Fork ve Eylül ayının sonunda bir toplantı yapacaklar. Bir nasıl söyleyeyim, bir etkinlik yapacaklar. O etkinlikte de bir sürü şey konuşulacak aslında adayla ilgili. Yani bunlar benim gözümde fiyatlanma için güzel haberler ama tabii ki de önemlisi, asıl nokta şuradaki sert çatallanma haberi. Bunun fiyatlara güzel yansıyacağını düşünüyorum. Ve evet, aklıma şimdi geldi. <clears throat> Komik bir geçiş oldu, kusura bakmayın ama şimdi şundan bahsedeceğim. Bakın Solana'nın, bakın arkadaşlar, Solana'nın şu anda çok büyük bir para akışı var. Solana'ya büyük bir ekosistem, evet çok güzel. Zaten ben 40 dolarlara vermiştim biliyorsunuz zaten. Hala daha para akışı olmaya devam edecek mi? Bana göre edecek. Fiyat yükselmeye devam edecek mi? Bana göre uzun vadede hala daha Solana yatırım için uygun bir araç, uygun bir ürün, enstrüman. Ama bakın şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bir ekosisteme büyük bir para girdiyse, yani mesela Ethereum'a büyük bir para girdiyse, o ekosisteme giren para yavaş yavaş diğer ekosistemlere kaymaya başlar arkadaşlar. Bu çok önemli bir bilgi. Bakın bunu özellikle anlamanızı istiyorum. Yani eğer ki Solana ekosistemine para girdiyse artık buradan sonra yavaş yavaş diğer ekosistemlere de, eğer ki ekosistem güçlüyse para girmek zorunda. Bunlar hangi ekosistemler olabilir? Bakın Polkadot'a bir para girişi oldu. Yani Polkadot da güçlü bir ekosistem. Polkadot'a bir para girişi oldu. Onun haricinde Matic var. Matic de güçlü bir ekosistem. Nerede Matic? Bakın Matic'e de yavaş yavaş para girişleri oluyor. Ama ADA'ya bu ekosistemler arasındaki para girişi aslında zamanında evet güzel oldu. Yani şu andaki fiyatı ADA'nın çok yüksek. Hatta market cap'i de ADA'nın şu anda yüksek. Yani hafife alınabilecek bir market cap'i yok. Gerçekten 100 milyarlık bir market cap çok büyük ama ADA için çok daha büyük fiyatlara görebiliriz. Benim gözümde ADA'nın Eylül ayı hedefi 4 dolar. Yani burada büyük bir kar yok, farkındayım. Yani 3 dolardan diyorum ki 4 dolar diyorum. Yani büyük bir kar yok. Ama uzun vadeli yatırımda eğer ki risk gözetiminiz, nasıl söyleyeyim size, risk almak istemiyorsanız gerçekten ADA yatırım için Eylül ayı içerisinde en azından uygun. Ve Bitcoin'le ters korelasyona çok uygun bir altcoin şu anda ADA. Neden bahsediyorum? Yani Bitcoin'le ters korelasyona girmek demek şudur arkadaşlar. Bakın Bitcoin düşer. Bakın Bitcoin düşer ama ters korelasyondaki, yani ters çalışan altcoin yükselişine devam eder. Bunu kim yaptı? Bunu Solana yaptı. Bunu ben şimdi kimin yapmasını bekliyorum? Eğer ki Bitcoin tabii ki düşerse öyle bir beklentim var mı? Yok. Ama olur da düşerse en güvenli liman şu an için benim gözümde Cardano. Bunu da söylemek istiyorum. Yani güvenli liman, Eylül ayının yıldızı gibi tabirler kullandım Cardano için. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil bunların hiçbiri. Ama ben fikirlerimi belirtiyorum. Yani bu fikirlerimi de <clears throat> Değerlendirmek isteyen olursa, hali hazırda şu anda elinde ADA tutan varsa eğer ben insanların bilgi sahibi olmasına yardımcı olmaya çalışıyorum aslında. Tamamen olay bu. Onun haricinde söyleyebileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Söyleyebileceğim başka bir şey kalmadı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 10.000 aboneye ulaştık. Gerçekten çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Twitter'dan bakın arkadaşlar, Twitter'dan çok yoğun paylaşımlar yapıyorum. Sürekli paylaşım yapıyorum. Çok yoğun bir şekilde Twitter'ı kullanıyorum aktif bir şekilde. Beni Twitter'dan takip etmek isterseniz videonun açıklamalar bölümünde veya yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde Twitter adresime ulaşabilirsiniz. Onun haricinde aynı şekilde bir de Telegram gruplarımız var. Telegram alarm grubumuza da katılırsanız gerçekten anında bazı şeylerden bilgi edinebilirsiniz. Bunları da söyledikten sonra videoyu bitirebilirim sanıyorum. Tekrardan sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.